Herkese selamlar arkadaşlar. Mete Naz'dan boşanmayı kabul edecek mi? Kadir ile Naz birbirlerine aşık olacak mı? Tüm ayrıntılar bu videomuzda yer alacak. Öncelikle bu dizi asla final yapmasın, uzun bir süre devam etsin diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Mete Naz'ın boşanmak istediğini duyduğunda şok olacak ve Kadir ile yakınlaşmaya başladıklarını fark edecektir. İncila ile daha mutlu bir ilişki yaşayabilmek için Naz'dan ayrılmak isteyecek. Ve en sonunda izleyicilerin istediği gibi Naz Kadir ile, Mete ise İncila ile birlikte olacaktır. Kadir ile Naz'ın birbirlerine karşı bir şeyler hissetmeye başladığını fark eden İncila ile Mete bu ilişkiye karışmayacaklar. Ve birbirlerine aşık olduklarını, Mete ile İncila'nın da aşklarını yaşayabilmeleri için hiçbir engel kalmayacaktır. Bu ilişkiyi Atıf Bey ve Konsiya'ya açıklamaları her ne kadar zor da olsa Mete bütün gerçekleri açıklama kararı alacak ve bu efsanevi aşkın önünde artık kimse duramayacaktır. Naz ise Kadir'e aşık olmaya başladığını fark edecek ve yakında bu ikilinin tam anlamıyla ilişkilerini yaşadıkları sahneleri görmeye başlayacağız. Mete Naz'ın çocukluk aşkı olarak biliniyordu. Fakat Naz'ın başka bir erkekten ilgi görmesi onun dikkatini çektiği için Kadir'e bir şeyler hissetmeye başlayacak ve Mete'ye aşık olmadığını tamamen bir takıntı haline getirdiğini anlayacaktır. İzleyicilerin büyük bir kısmı Naz ve Kadir'in birlikte olduğu sahneleri görmek istiyor. Fakat bu biraz zaman alacak. Mete ile boşandıktan sonra birbirlerine aşık olmaya başladıklarını fark edecekler. Ve sonrasında tam anlamıyla bu ikiliyi beraber görmeye başlayacağız. İncila ise artık konağın sahibi olduğu için rahat bir hayat yaşamaya başlayacak. Ve artık Filiz Hanım'ın yaptığı acımasızlıklara boyun eğmeyecektir. Sizce Mete Naz'ın boşanma kararı almasına nasıl bir tepki verecek? Fikirlerinizi yorumlarda belirtiniz lütfen. Kanalımıza destek olmak için abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.